Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle biz küçükten yani anaokulundayken videomuzu göstereceğiz. Normalde biz birinci sınıfız ama anaokulundaki videomuzu göstereceğiz. Değil mi Pembiş'cim?
Evet.
Evet çocuklar, ben geldim. Hoş geldiniz öğretmenim. Hoş bulduk çocuklar. Evet.
Hocam benim bir dakika bekler misiniz?
Ya beni niye düşürüyorsun abla?
Ben bir şeyimi unutmuşum da.
İyi. Evet çocuklar, ilk dersimizde oyun oynamamıza izin vereceğim. Yani şu an serbestsiniz. Yaşasın.
Ama hocam ne yapacağız şimdi hocam?
Serbestsiniz.
Ha, ben bunları da getirmiştim de.
Yok. Hayır, dışarı çıkmak yok.
Neyse. Bunlar kalsın.
Benekli. Ben oyuncak bebeklerle yukarıda oynayacağım.
Ben peki bunu alacağım. Acıktım. Hocam bana bakmayın. Acıktım.
Hadi sizi döndüreyim mi çocuklar? Olur. Çok hızlı oldu öğretmenim.
Bu kaçıncı günüydü? Merhaba. Benim adım Pembiş. Merhaba. Benim adım Pembiş.
Benimki, benimki pofuduk.
Merhaba. Benim adım Pembiş.
Benim çok.
Merhaba. Benim adım Pembiş.
Pem, adım Pembiş diye hava atma bir kere, benimki de sevimli.
Atlıyorum ben ama. Ama.
Emin misin?
Ki herkese adımı söylüyorum.
Çekil bakayım, çekil. <laughs> Benim ablam beni zaten tanıyor.
Bekle. Bekle ben şuraya yerleştireceğim kendim. Şurada bir deliğim var çünkü benim. Bak deliğim.
Ya yok beni Defne abla. Ben,
Bırakmayacağım. Hepsine dokunduk.
ha, ben de oynayacağım.
Hey, ben gittim gittim.
Ben de, ben ne yapacağım? Ben kitap okuyacağım. Ya daha ben kitap okumayla hayatımı geçiremem. Erkek oyuncağı da varmış. Oo, ben kitap okumak istiyorum.
Ben gemiyle oynayacağım.
Çocuğum, sen bu yaşta kitap okumayı öğrendin mi? Ben evet. Şunu okumak istiyorum.
İnanamıyorum. Ne kadar zeki bir çocuk.
Birinci sınıfta onunla çok iyi anlaşacağız.
Uuu.
Çocuklar, bu arada ben sizin öğretmeniniz Kalp.
Yok bilmiyordum.
Biliyor muydun canım? İyi, ne güzel öğrenmiş oldum.
Aslında senin adın Kalpçik'ti değil mi? Öğretmen olduğun için senin adın Kalp koydular değil mi?
Evet, normalde Kalpçik ama müdür Kalpçik ismini çok yumuşak bulduğu için Kalp.
Ve sen bunu nereden öğrendin bakayım?
Hı?
Sen bunu nereden öğrendin bakayım dedim.
Sen neden? Ne, bunlardan öğrendin? Aynen. Üçüncü değişim.
Tahmin ettim.
Gözüme bak gözüme. Gözüme bak. Sen ne?
Film.
Başka.
Hmm, prensesim.
Ha tamam, şimdi nereden tahmin ettiğim belli oldu.
Woo.
Şu da senin kardeşin sanırım.
Evet. Erkek gibi davranıyor.
Erkek değil mi?
Değil.
Erkek mi dedin? Erkek mi dedin sen bana? Erkek mi dedin? Ha, erkek mi dedin? Erkek. Bak canım, öğretmeni dövemezsin. O zaman çok kötü bir şeydir. Öyle mi? Özür dilerim öğretmenim. İsteyince çok yumuşak kalpli olabiliyormuş.
Evet, o öyledir.
Kim bilir büyüyünce ne yapacak?
Evet, o öyle. Erkek şeyle oynamayı... Bu erkek şey değil değil mi öğretmenim?
Yok canım değil. Ha, sadece şu gemi erkek şeyi.
Ne? Olsun, ben de bunu sevdim.
Çocuklar şimdi ders vakti, herkes aşağı inebilir mi?
Atlıyorum.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır kız. Hayır çocuk. Ay aferin sana vermeyeyim. Öğretmenim burası neresi? Ben söyledim, evet ben söyledim. Kızım burası okulumuzun bahçesine giden yol. Oo. Evet çocuklar, siz burada oynarken ben de şuradaki oturma yerlerinde oturuyorum. Oo.
Tamam öğretmenim.
Kim iter? Ben iterim.
Hadi sen gidin mi? Hayır çocuklar, benim işim var.
Çok mu hızlı oluyor? Düşecek misiniz? Ben korkmaya başladım.
Yok, düşmüyoruz.
Siz birbirinizi önceden tanıyor muydunuz?
Ey. Biraz. Benim sana bir hediyem olacak. Beni salladığın için.
Acımadı, kabuğuma düştüm.
Beni salladığın için sana bir hediyem olacak.
Ne?
Aa, bu da senin için küçük şey.
Sen niye anlaşabilir miyiz?
Bilmem. Ben siz Fok'la çok iyi anlaşırız. Dur ben sallarım.
Ay, çok eğlenceliymiş gerçekten.
Hey bana bakın öğretmenim, ayaklarımı salıncağa bağladım. Jason, salıncaktan sarkılıyorum. Çok tehlikeli. Dur, yardım ister misin canım? Hayır, ben böyleyim. Düşersen falan ama. Ya bana bir şey olmaz. Sen geldiğin için düşeceksin şimdi. Hı, peki.
Öğretmenim dikkat edin.
Au. Çocuklar birazcık daha yavaş olun lütfen.
Bir de o bebekler için. Yani siz ana sınıfına gidiyorsunuz.
Gerçi siz de yarı bebek sayılırsınız ama.
Hocam o korkak olduğu için öyle sallıyorum. Susun. Bana korkak mı dedin sen?
Arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Hadi. Başlattım.
Zaten bak.
Gel.
Ya. Benim canım sıkıldı ama.
Tamam çocuklar.
Öğretmenim gidelim.
Tamam çocuklar, bu kadar yeter. Herkes bindiği yerden çıksın.
Hatta herkes alışveriş arabasına binsin, ben sizi götüreyim öyle.
Ben buraya. Ben de buraya.
Ben buraya.
Ben buraya.
Sen niye hep benim yanıma geliyorsun kız?
Canım istiyor.
Sen hep yükseğe oturuyorsun. Canım istiyor. Hadi çocuklar. Şimdi çocuklar dağıttıklarınızı toplayın ve evlerinize gideceksiniz sonra. Öğretmenim biz niye topluyoruz?
Aynen.
Çocuklar sorumluluk kazanmanız gerekiyor.
Tamam hocam, ben çok sorumluyum. O yüzden gidiyorum. Baba beni al, baba beni al, baba.
Aynen öyle. Baba!
Geldim çocuklar. Annem nerede? O da yolda geliyor.
Baba bizi çabuk al yoksa oda toplamak zorunda kalacağız.
Çocuklar orayı toplamak zorundasınız biliyorsunuz değil mi?
Evet, orayı toplamak zorundasınız. Biz sizi niye bu okula gönderiyoruz çocuklar? Sorumluluk sahibi olun.
Niye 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 niye? Ha, niye?
Sorumluluk sahibi olun.
Bundan gıcık kapıyor.
Evet, hadi gidiyoruz.
Tamam, şunu da bıraktım söyleyeyim.
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Peki ben söyleyeceğim.
Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz.
Hmm.
Hem de çok. Hem de hem de hem de çok. Hem de çok fazla.
Tamam annediler annediler.
Görüşmek üzere.